Merhaba arkadaşlar, Torpilli Matematik'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle çokgenler ve düzgün çokgenler konularını işleyeceğiz. Kurallarımız neler, formüllerimiz neler, bunlara dikkatle bakın. Örnekleri dikkatle inceleyin. Konumuz kolay bir konu. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hadi dersimize başlayalım. Evet arkadaşlar, çokgenler neymiş? Bakın burada bir çokgen vermiş. A, B, C, D, E, F. Bunun kaç tane kenarı var? Bakın bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane kenar var. Çokgenler kenar sayılarına göre adlandırılır. Bu altı tane kenarı var bakın. Altıgen, üçgen, dörtgen, beşgen gibi. Şimdi bu altıgende neler var arkadaşlar? Bakın burada yazmışım. Mesela şu F E'ye ne diyoruz? Kenar. Şu C E'ye bakın bu içeride böyle bir çizgi çizmiş. İki tane e, noktayı birleştirmiş. Köşeleri birleştirmiş. Biz buna ne diyoruz? Köşegen. Bakın A, B, C, D, E, F bu noktalara ne diyoruz? Köşe. Başka ne var burada bakın. Bir şu kenarların iç bölgesinde kalana iç açı diyoruz. Şu kenarı uzattım. Tam böyle. Bunun dışına kalana ne diyoruz? Dış açı. Üçgenin iç açısı, üçgenin dış açısı. Toplamları da bakın bunlar bütünlerdir. yüz seksendir. Şimdi A, B, C, D, E, F bir altıgendir dedik. E F kenardır. Bakın E F. Bunu gösterirken böyle köşeli parantez kullanıyoruz. Kenardır. C E köşegendir. C ile E'yi birleştiren doğru parçası köşegendir dedik. A, B, C, D, E, F köşelerdir dedik. altı tane kenarı, altı tane köşesi, altı tane iç açısı, bir altı tane dış açısı vardır arkadaşlar çokgenlerin. Şimdi çokgenlerin özellikleri neymiş? En kenarlı bir çokgenin bir köşesinden çıkan köşegen sayısı n eksi üçtür. İşte bu ne demek arkadaşlar? Mesela bakın ben burada üç tane beşgen koydum. En kenarlı demek beş tane kenarlı olsa bu nedir? Beşgen olur. Bir köşesinden çıkan köşegen sayısı n eksi üç. Peki yani beş eksi üç nedir? iki. iki tane diyor köşegen çıkar bir köşeden. Gerçekten öyle mi? Bakın şu köşeyi alsam veya şu köşeyi alayım. Bakın şu ikisini birleştirirsem ve şu ikisini birleştirirsem ne oluyor? Köşegen elde ediyorum. Kaç tane oluyor? Bakın iki tane. Bu neydi? Beşgen. üç çıktı iki. Ha, köşegen nedir derseniz onun tanımını belki hatırlamak, hatırlatmak lazım. Komşu olmayan, bakın şu köşeyle şu ve şu komşular. Komşu olmayan köşeleri birleştiren doğru parçalarını biz ne diyorduk? Köşegen diyorduk. Bu hatırladık. Bir köşesinden çıkan köşegen sayısı beş eksi iki, beş eksi üç, ikiyi bulduk mu? Bulduk. Bir köşesinden çizilen çokgenler demiş. Bu köşegenler. Yanlış yazmışım.
Bir köşesinden çizilen köşegenler n eksi iki tane üçgen elde ediliyor. Bakalım. Şimdi ben beşgenin bir köşesinden iki tane çok köşe, bir köşeden iki tane köşegen çizebildim. Tamam. Peki kaç tane üçgen ayırdım? bir, iki, üç. Bakın bu beşgendi. iki çıkar, üç tane. iki çıkar, üç tane üçgen elde ettim. Peki. İç açılar toplamı n eksi iki çarpı yüz seksendir. Arkadaşlar iç açılar. Bir üçgenin iç açıları yüz seksen derece değil miydi? yüz seksen dereceydi. E peki ben burada üç tane üçgen elde ettiysem üç tane yüz seksen olması lazım. Beşgendi. beş eksi iki ne olur? üç. üç tane yüz seksen olur. Tamam. Dış açıların ölçüleri toplamı üç yüz altmıştır. Bu bir kural arkadaşlar. Bütün şöyle bakın burada bir dış açı aldım. Bu bir dış açıdır. İşte şu başka bir dış açıdır. Şu başka bir dış açıdır. İşte şunu şöyle uzat, şu başka bir dış açıdır. Şunu şöyle uzat, şu başka bir dış açıdır. Bütün bunların toplamı her zaman üç yüz altmıştır arkadaşlar. Aynı köşesine ait iç açı ile dış açının toplamı x artı y yüz seksendir. Bakın şu x'e ben iç açı dedim. Y'ye dış açı dedim. Az önce söyledim. X ile y'nin toplamı nedir? yüz seksendir. Ha, şurası boş kaldı. Şunu tekrar, şu yapılanı tekrar gösterelim isterseniz. Bir tane köşeden farklı olarak çizeyim şöyle. Gördüğünüz iki tane köşegen çizilebiliyor. Ve bir, iki, üç tane üçgeni ayırıyor. Bu iç açılar toplamı da üç çarpı yüz seksenden beş yüz kırk oluyor. Yani bir beşgenin iç açıları toplamı beş yüz kırk oluyor arkadaşlar. Buradan bunu anlayabiliyoruz. Şimdi örnekler. Bir sekizgenin bir köşesinden çizilen köşegen sayısını, bu köşegenlerle elde edilen üçgen sayısını, iç açılar toplamını bulunur. Şimdi arkadaşlar formüllerimiz neydi? Bir n eksi iki vardı. Bir n eksi üç vardı. Bir de n eksi iki çarpı yüz seksen vardı. Şimdi isterseniz şekille yapalım. Sonra formüller neye tekabül ediyor görelim. Sekizgen, şöyle bir sekizgen çizeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz çizdim. Ne diyor? Bir köşesinden çizilen köşegen sayısı. Şu köşeyi aldım arkadaşlar. Bakın kaç tane çıkacak? bir, iki, üç, dört, beş. sekiz de beş tane çıktı. Demek ki ne oluyor? üç çıkarırsam beşi buluyorum. İşte bu benim köşegen sayısıydı. sekiz eksi üç, beş. Bu nedir? Köşegen sayısı. Peki şu n eksi iki neydi? sekiz eksi iki, altı. Bu elde edilen üçgen sayısıydı. Gerçekten öyle mi? Bakın beş tane köşegen çizdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de ne elde ettim?
Üçgen elde ettik. Peki iç açılar toplamı e, altı tane üçgen varsa iç açılar toplamı nedir? altı ile yüz sekseni çarpacağız. Veya şu formülde n eksi iki çarpı yüz seksende n gördüğüm yere sekiz yazsam sekiz eksi iki çarpı yüz seksen. E sekiz eksi iki nedir? altı çarpı yüz seksen. Zaten altı tane üçgen elde ettim. Bunların iç açılar toplamı benim sekizgenin iç açılar toplamını verir. altı kere sıfır sıfır, altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört, altı kere bir altı, dört daha on. Ne çıktı? bin seksen derecede benim sekizgenin, herhangi bir sekizgenin iç açılar toplamı arkadaşlar. Bu da iç açılar toplamı oluyor. Evet. Devam edelim. İç açılar toplamı bin iki yüz altmış derece olan çokgen kaç kenarlıdır? Az önceki formülüm geçerli. N eksi iki çarpı yüz seksen. Burada n lazım bana arkadaşlar. Kenar sayısı o. Bakın ben bunu bin iki yüz altmış eşitledim. Bu denklem iki türlü çözülebilir. İsterseniz yüz sekseni dağıtırsınız. İsterseniz direkt her iki tarafı yüz seksene bölerek işi kolaylarsınız, basitleştirirsiniz. Her iki tarafı ben yüz seksene bölsem. Şu yüz seksenler gidecek. Burada direkt n eksi iki kalacak. Tamam. Şunu da sadeleştirdim. Tamam. yedi kere sekiz elli altı, yedi, yedi, beş daha on iki. yedi çıktı. N eksi iki yediymiş. E bana n lazım. Eksi ikiyi karşı artı iki diye geçiririm. N eşittir ne çıkar? dokuz. Demek ki iç açılar toplamı bin iki yüz altmış derece olan çokgen dokuzgenmiş. Evet, bakın burada A B C'de bu bir dörtgendir arkadaşlar. Peki ben dörtgenin iç açılar toplamını biliyor muyum? Şimdi formülüm n eksi iki çarpı yüz seksen. Bu n, dörtgen olduğu için şu n yerine dört yazacağım. dört eksi iki çarpı yüz seksen. E dört eksi iki nedir? iki. iki çarpı yüz seksen nedir? üç yüz altmıştır. Bunu buldum. Bu ne? Dörtgenin iç açılar toplamı. Önce bunu buldum. Sonra verilen açılara bakıyorum. Bakın bir tane dış açıyı vermiş. Ben neyi biliyordum? İç açısıyla dış açısının toplamı yüz seksen. Şuraya A dersem. A ile yüzün toplamı yüz seksen olacak. yüz karşı eksi olarak geçerse A ne olur? seksen. A da seksenmiş. Heh, şimdi işte bu dört tane açının toplamı az önce buldum. üç yüz altmış. Bunları toplayıp üç yüz altmışa eşlemem lazım. Yani yüz beş artı altmış artı seksen artı x eşittir üç yüz altmış. seksen altmış daha yüz kırk, iki yüz kırk beş eder bu. Yani x artı iki yüz kırk beş eşittir üç yüz altmış oldu. iki yüz kırk beş öbür tarafa eksi iki yüz kırk beş olarak geçerse x ne olur arkadaşlar? yüz on beş oluyor galiba. kırk beş, elli, altmış. X yüz on beş derece olarak bulduk.
Şimdi özetlersek ne yaptık? Dörtgen vermiş. Önce iç açılar toplamını bulduk. Bir dış açıyı verdik. yüz seksenden çıkarıp iç açıyı seksen bulduk. Sonra dört tane açının toplamı üç yüz altmıştır dedik. Topladık. üç yüz altmışı eşitleyip x'i bulduk arkadaşlar. Hı, şimdi düzgün çokgen. Az önceki formüller düzgün çokgen için de geçerli ama ek olarak farklı iki tane formülüm var. Tanımım nedir? Tüm kenar uzunlukları ve tüm iç açılarının ölçüleri eşit olan çokgenlerdir. Kare, eşkenar üçgen, düzgün beşgen gibi. Bakın kare nedir? Dörtgen. Düzgün dörtgen dediğim zaman anlamam gereken şey karedir. Zaten bu adı üstünde üçgen, bunun düzgün olanı düzgün üçgen dediğimiz eşkenar üçgendir. Bundan sonra isimlerini hep düzgün koyuyoruz. Beşgense düzgün beşgen, altıgense düzgün altıgen gibi. Şimdi gelelim formüllerimize. En kenarda düzgün bir çokgenin bir iç açısının ölçüsü x eşittir n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n. Ben zaten neyi biliyordum? N eksi iki çarpı yüz seksen iç açılar toplamıydı. E, n tane iç açı olacağı için n'e bölersem bir iç açıyı bulurum. Bir dış açısının ölçüsü üç yüz altmış bölü n. Ben neyi biliyordum? Bütün çokgenlerin dış açıları toplamı üç yüz altmıştı. E ben n tane dış açısı olduğu için n'e bölersem bir dış açıyı bulurum arkadaşlar. Bu iki formülü bilmemiz lazım. Düzgün sekizgenin bir iç açısının ölçüsünü ve bir dış açısının ölçüsünü bulunuz. Şimdi arkadaşlar iç açısına x dersem formülüm neydi? N eksi iki çarpı yüz seksen bölü n'de. Dış açısına y dersem bunun formülü neydi? üç yüz altmış bölü n'de. Dikkat ederseniz şimdi ben bu soruda sekizgen dediği için n gördüğüm yere sekiz yazacağım. Şu çok kolay değil mi? Dış açıyı bulmak çok kolay. üç yüz altmış sekize bölersem dış açıyı bulurum. üç yüz altmış sekize bölüyorum. sekiz kere dört otuz iki. sekiz kere beş kırk. kırk beş derece arkadaşlar. E dış açı kırk beş. E ben iç açıyı nasıl bulurum? Toplamları yüz seksen dereceydi. Doğru mu? yüz seksenden kırk beşi çıkarırsam yüz otuz beş derece olarak da iç açıyı bulurum. Yani şu formülü hiç kullanmadım bile. Gelin o formülü de kullanalım. X'i yine bulalım. sekiz eksi iki altıdır. altı çarpı yüz seksen bölü sekiz diyeceğim. Şimdi altı ile yüz sekseni çarpalım. altı kere sıfır sıfır, altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört, altı dört daha on. bin seksen bölü sekiz. Hadi bin sekseni sekize bölelim. sekiz kere bir sekiz. sekiz kere üç yirmi dört, sekiz kere beş kırk. Ne oldu? İç açı yüz otuz beş. Hey, dış açıyı yine bulurdum. Nasıl bulurdum? yüz seksenden yüz otuz beşi çıkarırsam kırk beş derecede ne olurdu?
Dış açı olurdu. Ben şunu tercih ediyorum arkadaşlar. Bu tarz sorularda şu sağdakini tercih ediyorum. Direkt üç yüz altmış sekize bölüp dış açıyı bul. yüz seksenden dış açıyı çıkar, iç açıyı bul. Şu uzun formülle uğraşmamış oluyorsunuz. Bir dış açısı altmış derece olan düzgün çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamı kaç derecedir diye vermiş arkadaşlar. Şimdi dış açısı altmış derece ise ben neyi biliyordum arkadaşlar? Dış açısına y demiştim hatta. üç yüz altmış bölü n diyordum. E bu neymiş? altmış derece olarak vermiş. Ben üç yüz altmış altmışa bölersem kenar sayısını bulur muyum? Bulurum. üç yüz altmışı altmışa bölersem sıfırlar gitti. otuz altı bölü altı. altı. Demek ki bu neymiş bir? Altıgenmiş arkadaşlar. İç açıların ölçüleri toplamı. Şimdi bunu yine iki farklı yoldan bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi dış açı altmıştı. İç açı nedir? yüz seksenden altmışı çıkarırsam yüz yirmi olarak iç açıyı bulur muyum? Bulurum. Başka altıgen bu. Ben bu yüz yirminin iç açıdan altı tane var. O halde ne çıkar? İç açılar toplamı. İç açılar toplamı. Bir tane iç açıyı buldum. Şu iç açımda. Bunu altı ile çarparsam iç açılar toplamını bulurum. Ya da formülüm vardı. Formülü kullanacağım. N eksi iki çarpı yüz seksendi. Ben altıgen olduğu için altı buldum bunu. altı eksi iki nedir? dört. dört çarpı yüz seksen. Yine neyi bulurum arkadaşlar? İç açılar toplamını yedi yüz yirmi bulurum. Bakın istediğiniz yolu kullanabilirsiniz. Evet. Son örneğimiz yandaki A B C D düzgün beşgeninde B C E X'in kaç derece olduğunu bulunuz. Şimdi arkadaşlar ne diyor? Düzgün bir beşgen. Düzgün beşgenin şu bir iç açısıdır. Doğru mu? Başka ben neyi biliyorum? Düzgün beşgende bütün kenarlar eşittir. Doğru mu? Bakın ne çıktı? Burada bir ikizkenar üçgen çıktı. Yani şu açıyla şu açı birbirine eşit. Ben şu açıyı bulursam şuna da A diyeyim. Şu A'yı bulursam işim kolaylaşıyor. Şimdi düzgün beşgenin bir iç açısı lazım bana. Formülüm neydi? N eksi iki çarpı yüz seksen bölü n'di. üç yüz altmış bölü n'i de kullanabiliriz de. Hadi biz direkt düzgün, düzgün beşgenin direkt iç açıyı veren formülü kullanalım. N yerine beş yazıyoruz. beş eksi iki çarpı yüz seksen bölü beş. Devam edelim. beş eksi iki nedir? üç. üç çarpı yüz seksen bölü beş. üç ile yüz sekseni çarp. beş yüz kırk bölü beş. beş kere bir beş. beş kere sekiz kırk. Ne çıktı? yüz sekiz çıktı. O halde ben şu üçgeni şöyle yazamaz mıyım? Şöyle alsam.
Şurası yüz sekiz. Şu açılar eşit. Ben bu eşit açıları nasıl bulurum? İç açılar toplamı yüz seksen olduğunu biliyorum. Şunlara da mesela x dedik, A dedik. B diyelim. Şunlara da B açılar olsun. iki tane B artı yüz sekiz. Bunların toplamının ben yüz seksen olduğunu biliyor muyum üçgenin? İç açılar toplamından. Eksi olarak geçsin karşıya. iki tane B ne olur? yetmiş iki. Her iki tarafı ikiye bölersem B'yi ne bulurum? otuz altı. Yani şu açım otuz altı. Şu açım otuz altı derece. Şimdi bana diyor ki x kaç? E ben bu neyi biliyorum? Bu beşgenin şu tamamı tamamı yüz sekiz değil miydi? Buldum. Ben bu yüz sekizden otuz altıyı çıkarırsam x'i bulur muyum? Bulurum arkadaşlar. Şurada çıkarayım. yüz sekizden otuz altıyı çıkarıyorum. sekizden altı çıktı. iki, ondan üç çıktı. yedi. Demek ki neymiş? Benim x yetmiş iki dereceymiş. Bakın yetmiş iki derece, otuz altı daha yüz sekiz etti. Şu tamamı, şunun tamamı beşgenin iç açısıdır. Tamamı hepsi aynı arkadaşlar. Hepsi yüz sekiz. Dikkat edin. Burası da yüz sekiz, burası otuz altı ise buraya yetmiş iki kaldı. Evet, dersimizin sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenme ikonuna tıklamayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Torpilli matematikle kalın.